Artık hiçbir şeyin eskisi gibi gitmeyeceği, gidemeyeceği de açıkça ortadadır.
Ben de izlemek istiyorum.
Artık hiçbir şey eskisi gibi gitmeyecek.
Niye?
Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Ne bir niyet okuma bu cümleler, ne de çok iddialı birer tahmin.
Ben şu çayı demleyeyim. Sen şunu al iç.
Düpedüz gerçek bu cümleler. Apaçık bir çağ dönüşümünün ve düpedüz bir devrimin duymayı bilen kulaklarca duyulan sesi. Birden ortaya çıkan ve birden yayılan, sonra da birden öldüren o büyük salgın, daha şimdiden dünyanın kader çizgisini sil baştan değiştirdi bile. Hiçbir şey eskisi gibi gitmeyecek artık ve hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Apaçık gerçekler bunlar.
Washington State is reporting more deaths from the virus.
All of Italy is now on lockdown over the coronavirus.
It's a medical war. We have to win this war. It's very important.
Seit dem Zweiten Weltkrieg gab es keine Herausforderung an unser Land mehr.
Nous sommes
X vermen lazımdı ya.
Ni contre une armée, ni contre une autre nation. Mais l'ennemi est là, invisible,
Evet, güzel bir X var. Battık galiba.
Bilinen tarih okumalarında kadim dünya gezegeninin dönüştüren, çağları kapatıp yeni çağlar açılmasına neden olan devrimlerin isimleri belli. Yakın tarihte tarım devrimini bitiren sanayi devrimi oldu mesela.
Batırdı.
Onu teknoloji devrimi takip etti. Teknoloji çağını da bilgi devrimi, bilgi çağı izledi. 2019'un Aralık ayında Çin'in Wuhan eyaletindeki bir hayvan pazarında o virüs ortaya çıkana dek günlük gailesindeydi dünya. Evet, savaşıyordu. Ve evet, bir yanda zenginler varken diğer yanda mazlumlar eziliyor, sömürülüyor, öldürülüyordu.
Ebenin nikahı ama.
Kapitalizmi var eden ve ayakta tutan küreselleşme rüzgarları kasırga hızında her yanda esiyordu virüsten evvelki çağda. Çok hızlı gemiler, çok hızlı uçaklar ve çok hızlı araçlarla geçmiş 10 yıllara kıyasla %90'a yakın kısalan deniz, hava ve kara mesafeleri dünyayı tam bir küresel köye çevirdi.
Şaka gibi.
Ama sonra Yıkıldı. Salgın Çin sınırlarını aşıp Asya'ya vardı.
Bana kötü yaptı yani.
Asya'dan sıçrayıp Avrupa'yı kasıp kavurduğunda ve spordan siyasete, sokaktan eve, dünyanın dört yanına bulaştığında sistem tümüyle çöktü.
Bilmiyorum.
Sokağa çıkma yasakları, sıkı yönetimler, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ilk kez Avrupa asfaltını ezen tank paletleri. Dünya sisteminin tam merkezinde bulunan bugüne dek milyonların ölümünün tek sebebi kara zehir petrol fiyatında yaşanan şiddetli düşüş ve yağmalar.
Hadi oğlum vermen lazım artık. Buradan yürürsün işte, hadi. Evet. Azıcık daha yürüyüverseydin.
Oo ya rezillik rezillik, yemin ederim rezillik, şuraya bak ya. Bak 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 Londra'nın
Evet. X gel.
Yok böyle bir şey ya.
Yapma be.
Ve ölüme terk edilen yaşlılar ve de dahası.
Muz var.
İnsanlığın mikroskop olmadan gözüyle göremediği o büyük düşman bütün
Bilmem.
Ne kadardı ilk başladığında?
sistemi bir anda çökertti.
Hı?
İlk
Şimdi artık
100 lira
başladığında ne kadar?
insanoğlu birbirinden kopuyor.
zarardayım şu an.
Sadece kopmuyor, korkuyor. Merkel'in İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana en büyük kriz ifadesi boş değil yani. Macron'un savaş sözleri çok anlamlı. Trump'ın Çin'i ve Rusya'yı da içine alan büyük medikal savaş sözü özenle seçilmiş bir tanım. Evet, gezegen dönüşüyor. Yeni bir çağ başlıyor.
Vermen lazım.
Hiçbir şey eskisi gibi gitmeyecek artık. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak, olamayacak.
Çok boş geçiyor ya. Şaka gibi.
Bardağın dolu tarafından da görmek mümkün elbette. Ancak dolusu az.
Bardağın. Mesela dünya birkaç gün öncesine oranla çok daha temiz bugün.
Son turda
Hadi.
Herkesin eli, yüzü, bedeni çok temiz.
verir bana.
Ama dedik ya, bardağın dolusu az.
200 liraya 59 lira nedir ya?
Boşundaysa bardağın fobiler var, endişeler, kaygılar, vesveseler.
Nasıl yüz daha?
İnsanın en büyük korkusu ölüm, hiç olmadığı kadar yakın insanoğluna. Ve insanı insan yapan sosyalleşme. O da öldü. Dev ticaret yolları hakeza öldü ya da can çekişiyor. Uçaklar hangarlarda, gemiler limanlarda, tırlar parklarda. Meydanlardan çekilen insanlıksa sanal dünyanın demir parmaklıklarının ardında artık.
Yürüyüverse çok güzel yürüyecek de.
Korku tarafından yönetilen bir geleceğe doğru yürüyor. Hiçbir şey eskisi gibi değil artık ve olmayacak da.
Yürümeyince yürümüyor işte.
İnsanlık ailesi yeni, yepyeni bir yaşam tarzına geçiyor. Bu belki de yeni bir ekonomik düzen demek olacak.
Gene batırdı bizi.
Yeni düzen, yeni, yepyeni siyasi düzenler, sistemler getirecek belki. Koronadan önce birkaç kişinin zenginliği dünyanın geri
Üzüm.
Hadi.
kalanından fazlaydı, hatırlayın.
Güzel bir X de ver.
Koronadan sonra belki de zenginlerin ve hatta zenginliğin tanımı değişecek.
<laughs> Amanın.
Hiçbir şey eskisi gibi değil artık.
Al yüz daha bence.
Olmayacak da.
<clears throat>
<laughs> Battıktan batalım.
Söz vermiştin sözde bana ama.
Aldı. Şeytan dürttü.
Dünyanın ekseni kayacak mı? Bunu zaman gösterecek. Yeni düzenler kurulacak mı? Bu soruya yanıtı da artık mevcut düzenin egemenleri değil, sistemin yeni kurucusu salgın verecek.
Yürü işte buradan ya artık. Evet.
Biraz daha.
Geleceğin kapılarını
Evet.
Evet işte böyle.
kimler aralayacak sorusuysa, geleceğe inananların ve
Biraz daha.
Ne kadar oldu?
yarın olacakları bugünden öngörenlerin feraseti sayesinde yanıt bulacak.
200 vermiştir yine. Tam 200.
Bu büyük savaşı insanlığa güvenen, tarihini bilen ve Allah'a inananlar kazanacak.
Elma ver. Vermedi.
İnşallah 21.
Elma nerede? Elma hiç yok.
asrı Türkiye'nin asrı haline getireceğiz.
Muz. Karpuz. Şurada da bir 7-8'de olsa.
Yani. Evet. Hadi yeşillerden de ver.
Üzüm. Üzüm de ver azıcık.
Yeşil ver. Yeşil ver.
Yeşil verse daha mı fazla olur?
Aynen.
Yine başladığın yere döndü.
Hı hı.
Ha, 410 da.
Akbank olarak 72 yıldır Türkiye'nin yanındayız. Bugünleri de sağlıklı bir şekilde atlatabilmemiz için küçük
100 aldıydık değil mi en son?
Ve çalışanlarımızın sağlığı her şeyden önemli.
Evet.
Günlük bankacılık işlemlerinizi şubeye gitmeden evinizden Akbank Mobil ve diğer kanallarımızı kullanarak yapabilirsiniz.
Yok artık.
Akbank kartlarınızla Akbank Mobil'den kolayca şifre alabilir, fatura, ödeme ve para transferi işlemlerinizi tamamlayabilirsiniz. Üstelik EFT ve havale Akbank ATM'lerinden QR kodla el değmeden 5000 TL'ye kadar ücretsiz para çekebilirsiniz.
Hadi oğlum.
Ortak
300 lira bastım sana, 16 lira nedir?
ücretsiz gerçekleştirebilirsiniz. Akbank kartlarınızla 250 TL'ye kadar temassız ödeme yapabilirsiniz. Evde kalın, sağlıklı kalın.
Evet, yaparsın bunu.
Sizin için, sağlığınız için.
Bir X gelse.
What moves the human spirit, what transcends time, comes from true craft.
Vermeyecek.
The artistry of Japanese craftsmanship. Presage Seiko.
Güleceksen gül.
300'e ne verdi? 72 lira.
300'e 72 lira verdi.
100 lira basacaksın yine.
Et. Kimse istemiyormuş gibi. Koşacaksan koş. Gerçekten koş. Yola çıkacaksan çık.
Hadi ama verebilirsin. Bunu yapabilirsin yani ama.
İşte böyle. Asla ödün verme. Yeni RAV4 Hibrit Passion X-Sport. Gerçek SUV, gerçek hibrit.
Kazanmak için Vinot Yayınları yakında tüm Türkiye'de.
Hadi oğlum. X ver ya. Şöyle bir 50x, 20x, 100x.
20x verdi.
Şimdi Petlas'tan aldığınız her 500 lira değerindeki lastik
Ama az parayken verdi.
Az parayken verdi. Şunu 300 liradayken yapsa şu hareketi. Uçacak gidecek ama.
Kalp geldi.
Of. Evet işte bu. Ah be. Azıcık daha X verseydin.
Türkiye'nin lastiği, dünyanın tercihi.
Yüzde daha çok verdi değil mi?
Aynen. Şeyi denk getiremiyoruz.
Bence arka arkasıya basıyor diye veriyor bence.
Denk getiremiyoruz şeyi.
Verirdin ya daha.
Kazanmak için
Kaç oldu?
Gene 300 oldu.
Bir daha bas 300'lük. Ama 300 kaç? 23 lirayla oynayabilir misin? Onu düşün de bas. Ya da 200 lira bas. 200 bas bence. Hedefimiz ne bizim?
Hedefimiz 1000. 12 dakikadır oynuyoruz ya. Aynı yerde sayıyoruz duruyoruz. Zarardayız, o ayrı bir şey ama. Evet. İşte bu. Buradan birazcık daha yürür müsün?
Sabret Türkiye. Bir süre sevdiklerimizden ve güzel ülkemizin sokaklarından,
Hadi be. O kadar X boşa gitti.
Ama merak etme, geçici bu ayrılık. Milletimizin bağı hiç kopmasın diye.
Hadi ama. X ver. X versene ya. 2x nedir Allah aşkına?
En fazla 100 liradan veriyor bize. Niye bilmiyorum.
Ne bileyim anlamadım. Tutturamadık şeyi. Ambiyansı yakalayamadık.
Yürü işte buradan.
Evet yapabilirsin bunu.
5
Biraz daha X. Kendini kurtardı anca.
200 mü basmıştın?
Hı hı.
Bir daha bas 200'ü. Üst üste 200 basmadın çünkü. Bastın mı?
Bastım.
Bence bu el verir.
İnşallah. Ah be.
Boş geçin.
Ya boş geçeceğin zamana sokayım. Yapma bunu. Hadi oğlum. X de ver. Güzel bir X ver şuraya. Güzel bir X al. Ver biraz daha. <laughs> 20x'i buna veriyor yani. Yapabilirsin bunu ama yapmıyorsun.
Kaç oldu? 200 bas bence yine. Sen bilirsin tabii. Seni yanıltıyor gibi olmayayım.
<laughs> Yanıltıyorsun yok aşkım. Zarardayız. Çıkarsa 500 zaten şansımız yok diyeceğim, bırakacağım. Hadi ama. Yapabilirsin bunu.
50x geldi ya.
Geldi ama.
İşte bir cacık olmadı.
Neye geldi?
O böyle 20-30 lirayken yapsa.
Aynen öyle. Efsane olurdu. Hadi oğlum. Evet. Biraz daha.
Yürü işte bir yerden ya.
Hep aynı yerdeyiz ha. 300 küsürlerdeydi.
Bir geçemedik gitti.
Kaç oldu? 330. 100 lira bas bence. 100 liradan veriyor sanki. Emin olamadım da. Yine
100 liradan biri değil de. Veriyor, çekiyor, veriyor, çekiyor.
değiştirmen mi gerekiyor acaba?
Ya öyle bir şey yok be. Şans. Gelecek oğlum geliyor işte. Pek X-Max'ı sevmezdim ben ama.
X-Max mı bu?
Hı, ah be, 32x gitti.
Kokulu gül çeşitleri 9 lira 95 kuruş. Bahçeniz için daha birçok ürün, birçok çeşit.
<laughs> Şaka gibisin ya.
X'ler burada fazla geliyor ama para tabii şey olduğu için.
Aynen. Ya yürümüyor. Yürüyüverse. Bak şöyleyken bir yürüyüverse. Evet.
Karpuz gel.
Birazcık daha.
Karpuz. Hadi karpuz, evet.
Ne kalması lazım? Bir şey gelmez buradan sonra.
Ne kadar aldı?
Bilmiyorum. 36, 88 kendini kurtarır bence.
Evet.
Ah be. Boş geçme. Boş geçme.
200 bence yine. 200'den hiç vermedi değil mi? Başka
Hı.
yok, bir şey vermedi.
Ne oldu?
Yıllardır evinize güzellik katan Cilt Krem, alıştığınız %100 leke çıkarma gücünü magnezyum ve kalsiyumdan alıyor. %100 doğal temizlik mineralleri, %100 güçlü cilt kremde.
Hadi oğlum ya.
Güzelliği şimdi çok doğal.
Batırma beni.
Güle güle kirler.
Batırma beni.
Son ellerde verecek bence.
Batırdık. Batırdı bizi. Senin tamamına koyayım ben.